Herkese selamlar. Bugün sizleri yılan çiftliğine götürüyoruz. Size önce hangi yılan çiftliğine gideceğimizi ve ne tarz yılanlar olduğunu göstereceğim. Sonrasında ise çiftlikteki deneyimlerimizi aktaracağız. Umarım beğenirsiniz. Biz Ahangama'da konakladığımız için Weligama'ya kadar motosikletle gittik. Yaklaşık bir 30-35 dakika sürdü ve Snake Farm Weligama adındaki yere gittik. Burada beyaz kobra olduğu için ve şöyle gördüğünüz gibi giriş kısmı biraz zor. Buradan içeri giriyorsunuz. Yani ara bir sokak var. Yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Sonra sola dönüyorsunuz ve karşınıza şöyle sağ tarafta çıkıyor. Bulunması biraz zor. O yüzden sizler için haritada işaretledim.
Don't press normal.
Okay. Evet arkadaşlar, şu an bir anda benim boynuma bir sinek verdiler.
It's a python.
It's a python. Piton yılanı diyeyim.
But small one, yeah?
Young.
Genç, genç.
Young python.
What's his name?
Rock python, not
Rock python.
rock python.
Evet, kaya ısırıcıymış kendisi.
It's a young, old is 7 years.
Kaya pythonu.
Ha.
Bir
Big one, 5-6 meter.
Ha.
5-6 meter.
Bigger.
Wow.
Hocam şu derisini merisini şöyle bir alalım. Şu an ilginç bir hissiyattayım. Şimdi yalan söyleyemeyeceğim.
Is it bite?
No, no, not bite.
No. Can I video close?
Okay, okay, no problem.
Batu seninle birlikte alayım böyle.
He won't move.
Okay. Don't press, sir.
Yapma.
Don't press. Okay. Hocam bana doğru geliyor. He want to come to me.
It's okay, no problem.
It's okay. Okay. Evet, ilginç bir tecrübe. Şu an nasıl yorum yapamıyorum. Biraz ürktüm galiba.
Sıkma ama.
Yok yok, sıkmıyorum. Nasıl diyeyim? Biraz soğuk. Hani böyle soğuktan içeri girersiniz de böyle bacağınız falan üşümüştür. Soğuk bir şey olur ya. Hissiyat olur ya. Aynı öyle. Derisi çok ilginç. Yumuşacık. Yumuşacık ya. Ve texture çok iyi abi. Doku çok iyi. Hayran kaldım gerçekten.
Ben de bakıyorum.
Interesting, right?
Bayağı ilginç.
Evet, ilginç bir şey. Şu an yağmur yağdığı için bu taraftan çekim yapabiliyoruz.
How many snakes do you have?
We have different 8 families.
Wow.
<coughs> 8.
Wow.
Sri Lanka 72 families.
Wow.
Wow.
Telefonumdan da fotoğrafımı çeker misin?
Tabii. Videoyu durdurayım mı?
Dur dur. Evet arkadaşlar.
Don't press, you can hold them. Huh?
Okay. Like this.
Semih kendi boyutunda
You want to move here? Ah, take, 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 take.
Okay, okay, no problem.
You want to move here? Ah, take, take, take.
Okay.
Yeah, no problem.
Hey. No, no bro, no bro, no bro, no bro.
Evet.
Sure, not biting.
It's very... Wow, very strong. <laughs> Çok korktum.
Evet Semih, yorumlarını alalım. Boynundan tut. Boynundan yavaş bir şekilde tut. Öyle üstüne tutma. Normal elinle böyle kavrayabilirsin. Semih, heh, şöyle uzunsun ya, kamerayı şöyle kaldırayım. Bir fotoğraf çekeceğim, dur.
Çok ilginç bir şey.
Değiştiriyorum. Yorum yapmak ister misin? Mikrofonu vereyim mi?
Abi ver.
Hı? Al abi. Evet, adam çalışıyor ya.
Çok ilginç bir hissiyat.
Evet.
Korkuyorum. Korkuyorum abi.
Bakın burada nasıl tehlikelisi hocam?
Batu tehlikelisi geliyor.
Bir dakika, ne oluyor ya?
Tehlikeli geliyor.
Ne geliyor?
Tehlikeli.
Ne gibi? No, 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 no.
Boyga. On the tree. Not venomous.
No, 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 no.
Not venomous, sure.
No. I'm scared.
Very friendly.
Friendly.
Medusa.
Medusa.
Aa, Medusa.
Okay. Boynumdan içeri giriyor abi. Boynumdan içeri giriyor. Şöyle çevir. Evet arkadaşlar.
Nasıl çeviriyorum?
Abi bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyorum. Evet. Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Batuhan Ilduz. <laughs> FG Mimarlık'ta mimari görselleştirme ve animasyon uzmanıyım. Bugün size Lumion anlatacağım. Şu an ezberden gidiyorum, boynuma giriyor kanki. Abi.
Aa.
Abi. <laughs> It's strange. Yeah.
Aa.
Evet.
Anlat, evet.
Abi anlatamıyorum. Şu an kızarmışımdır büyük ihtimal. Dur kamerayı şöyle bir düzelt. Benim korkmamdan daha önemli güzel çekim yapmamız. Evet. Bu daha hafif. Yalıyor. Gıdıklıyor. Good.
Boynuna bir ufak sarıldı.
It's a Sri Lanka, sir, 72 family different type is snake.
Evet. Wow.
72.
Wow.
Only 5 family dangerous.
Only five. Okay. I remember cobra, white.
Yeah.
Yeah. Semih, do you want? Yeah. Next. Semih.
Is it 100% no venomous, no bite, yeah?
No venomous, no biting.
Bu arada sakin duruyormuş gerçekten.
Okay.
Şöyle bir çevireyim. Evet, şimdi hazır mıyız Semih'e? Evet.
Fuck.
Nasıl hissediyorsun?
Çok korkuyorum. Her yerime değiyor.
Nasıl hissediyorsun hocam? Anlat.
O kadar tedirginim ki şu an. Bak bayılsam bayılırım. Hareket edemiyorum. I can't move.
Where is head? Where is head?
Where?
I can't see.
Where? Aa, ensemde. Kafamda değil mi?
Evet, evet.
Aa.
Evet hocam.
It was... I'm so scared.
Evet, anlat bakalım.
Biraz korkutucu.
Evet.
Sürekli olarak bir yerlerinde geziniyor. Şu an kafamda değil mi? Kafamın üstünde.
Evet. Aa, çok güzel bir poz veriyorsunuz şu an.
Aha.
Aa, çok iyi. <laughs>
Şu an gerçekten ben de FG mimarlık diye anlatabilirim. Ama bir zaman sonra kafama mı geliyor?
Evet, geldi. Ya aşağı iniyor
Kafama, kulağımda değil mi? <laughs> Kulağımda.
Evet.
Bu çok değişik bir deneyim arkadaşlar. Herkes denemeli.
Evet.
<laughs> Ben Musa, Berko, ikinizde de bu videoyu gördüm. Hepinizi tebrik ediyorum. Aa, kulağıma mı geldi bu?
<laughs> Yok, sağ gözünün oradan çıkacak şimdi.
<laughs>
Aa, çok güzel duruyorsunuz.
Ya dur dur dur.
Orada güzel duruyorsun.
Şöyle poz verelim.
Ver abi, bir tane daha poz ver de. Evet, çok güzel.
Berko gerçekten çok cesaretliymiş.
Evet.
Now I'm not scared. No problem.
No problem.
He is my friend now. We met.
<laughs>
Can I take a photo? Like this.
Evet. Evet arkadaşlar, böyle normalde ağaçlarda oluyorlarmış. Ağaçta böyle sakin bir şekilde takılıyormuş. Tabii şey diyor, hani doğada bu kadar sakin değiller diyor. Ama buradaki arkadaşımız bayağı sakin bir şekilde. Bayağı uysal. Acaba nasıl bunu uysallaştırıyorlar yani? Sorumuz şu, yılanı nasıl ikna ettiniz? Medusa, abicim anlat bakalım. Sen burada mutlu musun? Şartların iyi mi? Sigortanı yapıyorlar mı? Şu face... Heh.
Ah.
Hocam bir şey geldi. No, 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 no.
This one trinket snake, non-venomous.
Not me. First you, first
Not first
No, no.
you, first you, first you, first
you.
I mean camera.
you.
How much snake here?
Two, two.
I'm scared.
First you. Okay.
Okay. You al babacım. Yapacak bir şey yok.
Only hand, yeah?
Trinket snake.
Abi elimi veremezsin. Sen...
Yorumları alalım. Ben sana kamera tutuyorum yukarıdan.
Hocam bu biraz daha ilginç bir şey, teknoloji. İlginç bir deneyim oluyor şu anda. Ama yine aynılar. Yani sakin sessiz elinizde geziyorlar. Biraz kertenkele kafa şeyi böyle havası var. Gayet tatlış.
Bir tanesi kör gibi gözüyor.
İlk başta şey yapıyorsun, panik oluyorsun ama şu an everything is good. Perfect. You wanna try?
Yes.
SS.
Can you hold?
Kapat. Evet.
There is no teeth.
Semih'e.
No teeth.
Not yet.
Ah, okay.
Ha, şimdi rahatladın.
I'm not so scared now.
It's a with poison teeth, five family Sri Lanka.
Okay.
5 tane aile varmış değil mi şey zehri olan?
Evet. Maybe
What is there?
Medicine, only herbal.
for snakes. Snakes medicine.
No, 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 only herbal.
Ah, herbal medicine. Hair oil.
Evet.
Hello.
Mutlusun. Sen kedilerden çekinen insan burada yılanlarla takılıyorsun.
Evet, şu an çok uysal. Merhaba. Hello.
<laughs> Gelene kadar okeyim. Geldiği zaman hani bir boynuma veriyor. O adam o benim korkumu yeniyor. Yani abi buna çok hakim belli ki. Herkes korkuyor.
Şurayı çeksene.
Abi çektim onu. 360 çektim bayağı. Hatta dur kamerayı sana döndüreyim.
Kanka oradan heykel gibi kaldı. Harbi Medusa ya. Bak duruyor şu an sakin bir şekilde.
Evet.
Tam bir Medusa. Ama bir anda fıs yaparsa ben de fıslarım.
Sen fıslarsın canım onun. Abi yine bana gelecek.
Hello kanka.
Ah, cat snake. You have sunglasses?
Yes.
Give me.
Sunglasses? Yeah.
Baba senin kim benim kim? Seninki daha sağlam.
Benimkini şey yap hadi bakalım.
Sunglass.
Put in the glass.
Ha?
Tek.
Glass.
Okey. Ah.
Vay çok şekil. So cool. So cool really.
Bir tane foto al.
Tamam bir saniye <laughs> durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gözlük yılanı olan arkadaşımızdayız. Kendisinin adı Fadime. Fadime süsü çok seviyor. Gözlükleri çok seviyor. Öyle kafanızla falan ilgilenmiyor. Diyor ki varsa gözlüğünüz ben gelirim sizinle fotoğraf, video çekilirim diyor. Çok da kıpırdasın gelmiyor.
Ray-Ban hariç sarmıyormuş ama ben öyle bir duyum aldım.
Evet. Evet. Hatta minimum Ray-Ban diyelim. Hani bir fatura falan istiyormuş. Diyor ki hani çakmamı anlıyormuş mesela. Abi sordu dedi ki bak çakmaysa dedi hiç koymayalım dedi.
Kafan yukarı doğru yılan düşmesin diye. Ay gidiyor.
You can take it.
No, no, okay.
Aa, okey.
Okey mi? Demek ki durabiliyor. Ben şu an ilginç göremiyorum. Sağ gözüm görmüyor şu anda. Yılan var sağ gözümde.
Ama bak dengesi çok güzel. Düşmüyor.
Hı. Hiç düşmüyor.
Kendi kendini tutuyor.
Dallarda duruyor demek ki bu arkadaşlar. Keşke yılan bilgimiz olsa. Böyle geziyor işte. Okey.
Gel.
Glass again. Evet bu biraz daha ince sanki. Şu an kayıtta mıyız? Heh, evet kayıttayız.
It's okay.
Vay.
Hocam rengi çok güzel.
Evet çok güzelmiş.
Ve çok kıvrak hareketler yapıyor bak.
Dengede durmak için büyük ihtimalle.
Ben bunu daha önce dinlemiştim. Not venomous ya.
Not venom.
I saw on TV like that snake. Very nice moves.
On the tree.
Sometimes tree falling on the tree and moving. Yeah.
He has like a camouflage. Color.
Yeah,
Yeah.
Color camouflage.
camouflage.
Yaprak gibi. Ama ben artık okeyim ya.
Değil mi?
Çek böyle.
Çekelim. Semih hocam alıştı artık yılanlara.
Yeah motherfucker yeah.
Perfect. Aa, o da bak hareket ediyor. Evet.
Come on man. Yeah.
Hareket ediyor.
Hı hı. Evet.
Nasıl bir şey hocam?
Hocam bu benim aslında şey gibi, hani göz rengime daha çok uydu. Ne kadar gözlük takıyor olsam da bu aslında benim böyle gezmem gerekiyor. Hani bak gözlerim yeşil, yılanım da yeşil falan tarzında bir şey.
Sana bir Testo Taylan çekimi yapayım mı?
Abi çok dibime girme tabii ki. Biraz terliyorum, heyecanlanıyorum ama bu arkadaşı Testo Taylan çekimi yapabilirsin.
Vay.
Wow. Evet. İlginç bir his. Ya diğerleri kadar ürkütücü değil. Böyle bir aksesuar.
Ben ama artık alıştığımızı düşünüyorum.
Evet, bir de yılanlar küçülüyor. O ilk şoku atlattırdı abi bize. Ben kobra geldiği zaman burada durmaktan çekiniyorum sadece.
Ama sabit duruyorsun şu anda.
Abi hareket de ederim canım. Sıkıntı yok. Ne oldu? Ürkütücü mü? Korkar mısınız? Hocam korkar mısınız gök gürültüsünden?
Gök gürültüsünden değil, yağmur yağmasından korkuyorum.
Peki. Thank you so much. Aha. Evet. Tutabiliyor musun? Evet. Bu arkadaş ciddi zehirli bir arkadaşmış. Şöyle bak, zoom da yapabiliriz şuradan. Ne kadar kalitesiz oluyor ama yapacak bir şey yok çünkü kamerayı çok da yaklaştırmayalım. Hı hı. Kobra'dan daha tehlikeli bir arkadaşmış. Doğru mu?
Galiba ben o an...
Evet.
Male, female, couple.
Aa, gel bu tarafa. Aa, couple.
Bunlar çiftler.
On the night active, daytime can't see.
Ha. Evet. Üstlerindeki desenler çok ilginç. Birisinin daha böyle turuncu turuncu benekleri var. Diğeri daha böyle silik tonlara sahip.
Which one is female?
Female, yeah, dark one.
First or second?
Dark.
First, first one.
First one.
Hı hı.
Evet, bunların desenlerinin üstündeki canlılık belki de cinsiyetini belirliyor olabilir. Emin değilim.
Evet. They have poison, right?
Yes.
Yes, venomous. But they are calm.
Yeah, daytime not season.
Daytime, okay. Nighttime, hunt time.
Night active, yeah.
Hunt time.
Wow.
What they eat?
Jungle is a mice, small animals.
Small.
Here is a piece of meat, beef or chickens.
Small animals.
Şey tavuklardan küçük parçalar ve küçük hayvanlarla besleniyorlarmış. İşte büyük ihtimalle faredir, maredir, küçük böyle şeyleri avlıyorlar. İşte tavuk parçaları falan yiyorlarmış. Herhalde onlar tavuk parçalarıyla besliyor tabii. İlginç. Ürkütücü. Zaten duruşlarında böyle bir şey var ya. Benim diyor yani. Bir ürkütücü bir halleri var yani.
It's okay.
It's okay, perfect.
Okay.
Thank you.
Abi alırken de zaten yanaşmıyor farkındaysan.
Abi bile yanaşmıyorsa ben hiç yanaşmam abi. Şuradan şöyle.
Aldı gidiyor. Bay bay. Diğeri burada. Düşünsene diğeri bizi bir anda kovalıyor. Geldi bu bir anda bizi kovalıyor. Ne yaparsın?
Abi o bizi bir anda kovalarsa...
Büyük kaçarım ama bak koluna gelmesin.
Ha evet. Medusa da burada.
<laughs>
Kanka herhalde beni yakalar. Senin bacakların çok uzun.
Hop, hop aldı.
Tamam dayı, sen bizden uzak. Aa, teşekkür ederim. Uzak götür.
Evet. Semih Poison'ı duyduğu anda, Venomous'ı duyduğu anda
Yakın yakın getiriyor bize. Şimdi kobra gelebilir.
evet, zoom'umuzu sen geri al.
Aldım aldım.
Tamamdır. Kobra gelirse buralar bir şey şenlenir hocam.
Musa'nın videosunda görmüştüm.
Evet.
Burada bir tane beyaz kobra var. Beyaz kobrayı abi şuradan yakalamış. Bayağı buradan yakalayıp getirmiş. Anlattığına göre normal kobralardan, standart kobralardan bayağı da zehri daha yüksekmiş.
Cobra.
Evet, kobra geldi hocam.
Geldi kobra. Buyur.
Alıyorum mikrofonu. İstersen ben şeyi de alabilirim, kamerayı da alabilirim.
So Sri Lankan, three type cobra, black, brown, white. This is a black cobra.
Bu kara kobra hocam. Oba.
Oo.
Tıs dedi arkadaşlar.
Sesi duyuyor musun?
He's aggressive, right?
Yeah.
He's or she?
She.
She aggressive. Abi predatör işte yani. Direkt bak diyor ki bana diyor, dur kamerayla versene.
Yaklaşmayacaksın.
Yandan şöyle biraz daha kafayı çekelim.
İnanılmaz bak. Bak nasıl şişti bak.
Evet. Korkuyorsan ver.
Al.
Hı. Hı. Semih biraz korktu.
Resmen akciğerleri şişiyor.
Kamerayı ben aldım. Şu an kısık sesle hava veriyor bize. Hani diyor ki yanaşma. Yanaşma. Yanaşırsanız yakarım sizi diyor. Evet, bayağı hava veriyor. Nasıl şişip.
Bu nasıl şişip iniyor?
Evet. Bak hemen ufacık bir harekette.
Oo.
Oo.
It's a Sri Lankan cobra, sir, only bite poisonous. It's an Indian cobra, spitting cobra.
Aa.
Ha.
Okay.
Sri Lanka kobraları sadece ısırdıklarında zehirliyorlarmış.
I like that style.
Ama Indian kobralar yani Hindistan kobraları direkt zehir püskürtüyorlarmış. Okay, it's better.
Okay.
Better than Indian.
What? Çek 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 çek.
Oo.
Wait. Wow.
Okay.
Okay, perfect.
Yes.
Bir şey söyleyeyim mi? Evet, nabzım yükseldi ciddi anlamda.
Abi bu çok değişik bir deneyim ya.
Evet, ciddi anlamda nabzım yükseldi. Çünkü hani bir avlayıcıyla tanışıyorsun. Sen nasıl hissediyorsun abi?
What?
Git bir bakayım sor. Medusa ne yapıyorsun? Medusa sen bizde gelsene.
What?
Sen çok sakinsin ya. Rengi de çok güzel bu arada yani. Nardo Grey gibi. Ne oldu abi?
Kanka çok fıslayıcı bir şey geliyor.
Çok mu fısk?
Ya yakın koydu fısladı ya bir şey geliyor.
Oradan gel.
Ben kaçarım gelirse buradan.
Peki.
Sesi duyuyor musun şu an?
Evet. O ne abi? O kadar kızıyor. Bir şey. Şu an korku filmi gibi ya.
Ya ne çıktı? What?
We are ready.
Yaklaşma video diyor.
Ha.
Çık.
Okay.
Okay.
Gel buraya. Sen de gel buraya.
Oğlum bu fıslamayı oradan nasıl duyabiliyoruz ya?
Kanka sen gel böyle.
Tamam ben geldim kaçacağım direkt.
Sen babandan emanetsin bana.
Tamam yeter.
Yok mu? Öyle mi diyorsun?
Yes.
පැත්තේ නෑ හැබැයි වැඩි බයිසිකල්.
Ya baba telefonla konuşurken bu White Cobra.
Hocam bu telefonla konuşurken de böyle şeyler yapmasan çok havalı be.
White Cobra.
Backside. Vay.
Can I stay here? Here. Can I stay here?
ආ හා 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 හරි හරි.
Galiba hayır.
Yo bir kafa salladı okey gibisinden ama sen yine de şey yapma kanka.
Hello. Bunun ismini ne koysak?
ආ එහෙම.
Abi ben buna isim koyamadım.
ආ එහෙම.
Bu kendi ismini kendi şey yapmış ya.
Çok sinirli nefes alıyorlar ya.
Abi şey yani o şu anda diyor ki ne yapacaklar bana, tehlikedeyim, kimse bana yanaşmasın diyor.
Bu nefes alışını görüyor musun nasıl şişip iniyor?
Hı hı. Evet. Ya arkadaşlar kamerayla zoomluyoruz. Optik bir zoom olmadığı için hani bir yere kadar kalitede yükleyebileceğim.
Nefesini tuttu. Bak.
Umarım kaliteli bir şekilde çıkıyordur. Elimi mümkün olduğunca sabit tutuyorum şu anda. Mümkün olduğunca güzel bir görüntü çıksın diye. Yani şöyle düşünün, aslında biz şöyle bir mesafede duruyoruz.
හා හා හරි. ඔව් වහිනවනේ ඒක නෑ. හරි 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 හරි.
Şöyle bir dönüp yüzünü çekmeyi deneyeceğim. Hop. Hadi.
Hayda. Yok baba öyle bir şey. Sen niye dönüyorsun bize?
Haydarin darin darin.
What is that? Beautiful, huh?
Yes. This one is white cobra.
White cobra.
Yeah. You take here.
Yeah, people call them going to catch.
You found here. Ah.
Maximum 1 month, 2 months, back to jungle.
Ah.
Rescues.
Ha.
These are not long time can live.
I remember.
This cobra bite you.
Where is?
My finger.
Aa.
After cobra bite.
Yes.
Wow.
Gitti ha.
If it bite me, I lose my finger, yeah?
Yeah, it's a skin tissue deadly.
Skin tissue like.
Through the finger.
Okay.
Diyor ki alırım parmağınızı. Bir de Medusa'ya bakın.
Very, very beautiful.
Very rare.
Medusa şurada.
Very rare. Wow.
Uslu uslu duruyor.
Same poisonous, different color.
Same poison, different color. Maybe 1%.
No, it's a
Maybe one of million. Very rare.
no, it's a very, very rare, very, very rare.
Very, very rare.
Very very rare.
Wow.
Vay. Bayağı bayağı nadir görülen bir türmüş.
Bu hani yani %1 mi dedim, milyonda bir mi dedim? Yok diyor, daha da nadir.
Yani %1, binde bir falan değil. Ciddi anlamda nadir görülen bir yılanmış.
It has very loudly
Şansa buraya denk geldi. Abi motora bir tek atmasın da.
sound.
Sound.
Yeah.
Yeah, it's a lone lungs.
Long long. Yeah. Look at that.
Ben de turist amcalara döndüm. Zoom yapıp çekiyorum, zoom yapıp çekiyorum ama arka deseni çok iyi.
İngilizce unuttum abi ben. İngilizcemi unuttum. Can I stay here?
Yeah.
Hop, Semih'e döndü kafayı.
Gelirse kaçarım zaten.
Is that speedy?
Speedy?
Fast? No.
No, daytime slowly.
Daytime slow. Night time fast.
Active, yeah.
Beautiful. Abi gece zamanı aktif ediyormuş.
Batu, ne haber?
Aktif edip diyor ki gece vakti diyor çok hızlı diyor ama gündüz vakti diyor çok da hızlı değil.
Belki kobraların en nadirlerinden olan bir türünle beraberiz.
Bak bir tane abi geliyor şu anda.
Bu da
Abi de farkında. Reisin
hatta abinin baş parmağını ısırıp yok et.
evet bayağı havalı.
Python skin.
Big python back to jungle last month.
Aha.
Evet, bu burada yaşayan
You
Yeah.
yılanların derileriymiş.
wow, what?
It's about long, 4 meter.
4 meter, too big for you.
Yeah. You can hold that.
Can I touch?
Yeah, okay.
Ne farkı var hocam? Abi kafası resmen burada falan böyle.
Bak burada kafa.
İlginç.
Zaten pitonun. Bu
This one, last month, big python.
wow.
My 4 meter. Back to jungle.
Wow. Wow.
Abi jungle'a salmış çünkü diyor ki artık 4 metre oldu.
Hı hı.
Yani sığacak yeri yok. Çok fazla büyümüş. O yüzden salmış. Hatta bu da 4 metrelik olan pitonun derisi.
Son derisi ha.
Aynen.
Ondan sonra salıyorlar.
Sonrasında da yani bakacak yeri yok tahminen. Diğerleri de diğer yılanların. Bu hatta zehirli olan çift vardı ya.
Hı hı.
Onun şey venomous couple.
Yeah, venomous, yeah.
Bak bu ağaçtaki yeşil olan diğer küçüklerin tutup fotoğraf çekilmek ister misin?
Evet. Olur. Evet, bu abimiz gerçekten çok anlayışlı.
Abi esniyor abi.
Bize içeriği de göstermeye kabul etti.
Esnedi.
Böyle
Burada ağaç yılanı var, yeşil olan.
bakın böyle tüm yılanları burada görebiliyorsunuz.
Bu mor. Burada medusamız burada.
Umarım hepsi iyidir. Farklı farklı ışıkların olmasının...
Batu dikkat et. Birazdan kobraya geliyorsun.
Evet. Kobra diyor ki tıs. Peki.
Burada bir şey yok. Burada zehirli olan var.
Adam yok. Adam şeye yaklaştırmıyor ya.
Piton var. Diğer piton burada.
Evet. Şu tarafa geçelim. Bunlar herhalde normal yumurtadır canım. Şöyle ilerleyelim. Yavaş yavaş.
Çok feci tıslıyorlar.
Burada o yeşil olan gözlüğümüze gelen yılanımız var. Burada işin güzel kısmı işte büyüdüklerinde vesaire bir şeylerde salıyor olmaları hoş bir şey.
Tamam.
Demek ki hani şeyde sadece ticaret içinde yapmıyorlar.
Tamam bırak.
Çünkü salmasa salmaz. Burada ona yer ayarlar ama belli bir süre yanında tutup bir süre sonrasında salıyormuş. Evet, şimdi içeriği de çektik. Bu bahaneyle son bir kez daha veda ediyorum size.
Aşağı.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Baban kral be.
Görüşmek üzere.